Çağlayan gibi, gürleyerek akıyor. Gel ben de derdimi sana söyleyeyim. Maşallah be, <laughs> maşallah. <Gülüyor> Böyle bir rahatlık, biraz daha sahne duruşu. Enerjisi, neşesi, on numara hepsi. <laughs> kendimizden geçtik. Sen türkülerini söyleye veda edecek yarışmacı. 3 puanım. 2 puanım. Tam puanım. Zirve değişiyor. Sen türkülerini söyle Perşembe günü TRT 1'de.